Merhaba arkadaşlar, Duru Eylül Dünyası kanalına hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Duru ve Eylül'ün Dünyası kanalına hoş geldiniz.
Bugün sizinle beraber, şimdi biz Eylül'le beraber e, internette gördüğümüz, hatta onun fotoğrafını koyarım. Yani bir videonun bir yerine koyarım. Ee, şöyle kaktüs yaptık. Bu kili yaparken çok pisti. Yani bu killeri biz o yüzden çekeme, çekmedik.
O yüzden çekmedik.
Yani telefon bayağı şey oldu, onun için çekmedik bu şekilde.
Benimki biraz kaslı adam gibi oldu. Ben
Benimki de çok saçma. Benimki de böyle değişik bir bir şey oldu. Böyle şey Eylül'ünki şey yapıyor. Hani böyle evet, rüzgardan uçan şeyler oluyor ya böyle böyle adamlar.
ben böyle bileklik falan asarım diye yaptım. Böyle benimki onlara benzedi. Duru'nunki de
Kaktüs. Benimki bir şeye benzemedi.
aynı.
<laughs> Benimki benzemedi bir şeye. Benimki daha çok kaktüse daha çok benziyor ama benzemedi yani.
Böyle bir sürü bir sürü boyalarımız var. Bir sürü bir sürü bir sürü.
Bir de şuraları çıkmak üzere. Ondan biraz korkuyoruz.
Bir sürü bir sürü boyalarımız var. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü.
Şuraları şöyle.
Bir sürü boyalarımız var.
Benimki de şurası çatlak. Aynen bayağı boya var.
Bir sürü fırçamız var.
Aa, su getirmedik. Onu yaparız birazdan.
Tamam.
Evet, şimdi e, biz bunları boyayacağız arkadaşlar.
Ben bunu seçiyorum. Faşır fışır faşır fışır.
Şimdi boya karıştırmamız lazım. Pipetimizi alalım.
Ay kart değil.
Şimdi boya yapacağız ama şöyle size gösterelim boyayı.
Bu da ne?
Heh, şöyle.
Bunu da alabilirsin.
Heh, tamam.
Evet arkadaşlar, biz şimdi boyayı yaptık.
Şimdi biz bir tane boya yaptım ben. Ama tam içime sinmedi aslında.
Az gösterelim.
Sence oldu mu?
Oldu ama istersen biraz beyaz katabiliriz.
Şöyle. Beyaz çok mu?
E baksana neredeyse benziyorlar işte.
Evet, o zaman beyaz koyalım birazcık. Şurada şöyle löp diye bir beyazımız var şu şekil.
Löp diye.
Şu kaşık, şu kaşığı da içine koyarız. Keşke şey yaptık. Plastik kaşık zaten önemli bir kaşık değil. Tamam tamam tamam. Bu çok güzel dikili. Tamam, yeter mi bu kadar? Çok fazla koymayalım da beyaz. Sonra beyaz olmasın boya. Çık. Fırçayı alabilir miyiz oradan acaba? Fırçayı alalım mı oradan biz acaba?
Alalım. E neyle karıştıracağız?
Kaşıkla.
Hayır. Fırçayla. Heh.
Fırçayla bari şunun şeyini sıyırsana.
Dur görmüyorum ki. Azıcık şurada kaldır. Aa, ne boya macerasıymış kardeşim.
Bu gidişle batıracağız.
Ya senin içine sinmemesinin nedeni bence biraz turkuaz gibi olması.
Evet evet.
Tam yeşil gibi olmadı. Turkuaz gibi.
Onun için ma yok, biraz daha sarı mı koymamız lazım? Azıcık daha sarı koyayım mı? Biz bu gidişle bütün boyaları bitireceğiz ama.
Aa, o zaman şey yeşilliği gider bu sefer de.
Ay dökülüyor.
Bak biraz daha yeşil gibi oldu sanki. Ya da bana mı öyle geliyor bilmiyorum.
Yok, bence hiçbir değişiklik olmadı gibi geldi bana. Dur bıraksana, bırak bırak.
Oldu.
Dur.
Bak bir şuraya bak, bir de şu dışlara bak.
Şu bir çıkar şey. Fırçayı bir havada tutsana.
Akıyor.
Orada şurada tut, şurada. Şöyle şunun gibi. Buraya doğru. Şeyin ortasına.
Tam işte böyle.
Şeyin ortasına.
Niye böyle tutuyorum?
Böyle böyle sıyıracağım da fırçayı, fırçayı buradan alalım.
Ha. Suyum.
Tamam, bence oldu.
Bunu da kapağını kapatalım, bir yere dökülmesin.
Yani bence oldu gibi.
Bence başlayalım.
Aynen. Ay dur.
Daha fazla karıştırırsak olmayacak.
Şöyle arkadaşlar. Ay kamerada çok güzel. Kameradaki renk çok güzel.
Evet.
Keşke kameradaki renk olsa. Arkadaşlar çok acayip farklı görünüyor bu arada. Ya gerçekte çok farklı. Şu kameradaki renk olsa şu anda zaten güzel olurdu.
Kim? Şu fırçanın rengi. Gerçi kamerada da bu fırça farklı görünüyor.
Evet.
Hadi başlayalım.
Ne yapsak ya biz? Biraz yeşil bir yeşil katalım mı içine şundan? Bir de şundan yeşil var mı?
Şu var. Şunun içindeki var mı?
Bunun içinde yeşil yok. Ha var.
Onu kullanalım.
Bizi boya karıştırma işinden ya.
Arkadaşlar biz rengi halledip gelelim bence.
Çünkü evet. Şimdi boya yaptığınız ay kamerada çok güzel görünüyor.
Dur sana da.
Bu nasıl bir şey? Normalde gerçekten daha turkuaz daha koyu. Kamerada çok değişik görünüyor ya. Şu an keşke burada olsanız ve bunu görseniz bu rengi.
Hadi başlayalım hadi.
Tamam. Biraz aşağı şey yaptık da şöyle. Hani
E, böyle olacak ya zaten. Neyse tamam.
evet görünsün. Evet.
Hadi başlayalım.
Don. Aa yaptım.
Aa yaptı.
Şöyle göstereyim mi?
<laughs>
Uy uy uy. Kamerada çok güzel görünüyor ya.
Evet, kameradaki rengiyle alakası bile yok.
Aynen. Şimdi birazcık şöyle boya. Bu arada balkonda olduğumuz için birazcık ses gelebilir.
Şöyle tutayım.
Kusura bakmayın. Lütfen please. Şimdi.
Işık güzel olsun diye çık.
Bak şurada kırıklar var ya. O kırıklara ben, ben boya dolduracağım. Zaten bol bol boyamız var. <laughs> Doldur. E, kaynak olarak Çok güzel.
Çok güzel. O kameradaki rengine bak.
Kameradaki rengi çok güzel.
Evet.
Bu video şey videomuzun yeri aslında. Aynı yer. Tıpatıp aynı yer. Aynı koltuk. Şey. E, bizim Eylül'le birlikte çektiğimiz ilk video.
Bonibon.
Yani benim kanal, bir kanaldaki ilk video değil de benim e, Eylül'le birlikte yani ikimiz birlikte çektiğimiz ilk video.
Eylül benle çektiğim.
O zaman da ben Eylül'e abla diyordum. Eylül ablamla beraber diyordum. Çünkü e, biz Eylül benim ablam zannediyordum ben. Eylül de beni küçük kardeş zannediyordu. Sonrasında biz öğrenmiştik ki biz kuzenmişiz falan. Ya, o kadar da değil de yani işte abla dedik yani, değil mi?
Evet.
Bir şeyler işte. Neyse.
Renge bak.
Uuu, bak bana benimkine bak benimkine. Çok güzel. Tabakları hangi renk yapar? Beyaz mı yapsak?
Benim tabağım da yeşil ki.
Sen her şeyi mi?
Boyandı ki. Evet evet.
Sen, sen bunu mu yeşil yapacaksın? Ha ben sabah baş, başka renk yapacağım. Birazdan tabağa bakar mısınız?
Benim, yani bilmem ben.
Havada duruyor. Benimki havada duruyor. Wee.
Ben onu da yeşil yapacağım çünkü yoksa
Ben onu beyaz yapmayı planlıyorum.
ben de beyaz yapmak istiyordum da
Keşke seramikleri yaparken video çeksilmiş olsaydık daha şey olacaktı ama o zaman çok acayip dağınık.
çok uzun olurdu.
Telefonu hatta hani çekmesek bile telefon kenarda duruyordu. Üstüne şey gelmişti, boya gelmiş.
Boya yani.
Zaten biz videoları şeyle çekiyoruz arkadaşlar. Telefonla çekiyoruz. İnşallah görüntü kalitesi iyidir. İnşallah ileride daha iyi olacak inşallah.
Evet.
Buradan da gönderme yapıyorum sana burada.
<laughs>
<laughs> Tamam. Benimkinin peki benimki biraz şöyle aslında. Bizim gördüğümüzde e, kaktüs yapmışlar kilden. E, yani fotoğrafını zaten koyacağım.
Fotoğrafını zaten koyacağım.
İşte e, ona böyle işte ne bileyim e, bilezik kolye falan nasıl. Aslında biz şey yapacaktık. Böyle altında tabak olan bir tane e, mantar yapacaktık. Onun kenarına delik yapacaktık. Onu küpe asacaktık. Sonra onu değil de bu kaktüsleri daha çok beğendik. Sonra dedik ki bu kaktüslerden yapalım dedik. Ondan sonra e, kaktüsleri de e, işte kaktüsü yaptık. E, ve biraz hayal kırıklığı oldu. Çünkü benimki takı asılacak gibi de Eylül'ünki takı asılacak gibi ama kaktüse benzemiyor. Biraz öyle bir <laughs> problem var.
Hı hı.
Ama bence sanki şu an yeşil boyunca daha çok benzedi.
Hadi boya boya.
Değil mi?
Evet hadi.
Ben boyuyorum boyuyorum.
Boya kurumasın.
Ya bak bak, bak şey kuruyunca daha çok şey renk koyulaştı bu arada kuruyunca. Bak kamerada da şu koyu renklerini görüyor musun?
Ya da kahverengi kil diye.
Ha evet olabilir. Yalnız kahverengi rengi şeyin kilin üstünde ben hiç boya görünmez diye düşünüyordum ama görünmüş yani. Bence değil mi?
Evet.
Bayağı boyadık da aklınıza fotoğrafa bakmak geldi. Bu arada renkleri çok güzel görünüyor kamerada. Şunu aslında yapmaya çalışıyorduk. Yani hayaller ve gerçekler.
Bir şey söyleyeyim, de kötü değil bu arada.
<laughs> Bakın şöyle göstereyim size. Yani ala, bence birbiriyle alakası şöyle göstereyim. Eylül'ünki daha çok benziyor. Çünkü bunun şeyleri de böyle. Eylül'ünki daha çok benziyor. Ama biz aslında şöyle biz de üç kol yapacaktık. Sonra dedik ki üç kola ne gerek var? İki kol olsun <laughs> dedik. O yüzden böyle yaptık.
O yüzden benimki kaslı adam oldu.
Evet aynen o yüzden. Ya biz zaten yüzük değil bilezik falan takacağız. Onun için daha iyi olur sanki diyorum ben. Bilezik daha ince çünkü yüzükten. O yüzden böyle yani. Başlayacak mısın? Tamam. Bir dakika olmuş zaten.
Deniyorum. üç, iki, bir.
O zaman biz tekrardan hızlı çekimi alıyoruz. Dur gösterelim.
Oo, beyazın rengine bak. Beyazın rengi beyaz gibi.
Wow. Şimdi altını boyuyoruz.
Evet, şimdi altını boyuyoruz.
Yalnız tripod olaraktan şöyle elimizi tutuyoruz. Şöyle şu şekilde altını boyuyoruz şimdi.
Ben biraz uzattım şeylerini.
Şimdi e, ben şimdi noktalarını yapacağız da şöyle ben kendimkini göstereyim bir saniye. Ay şu öndeki paletten görünmüyor ama şöyle şu şekilde göstereyim. Şöyle oldu benimki. Elininkini de göstereyim. Seninki biraz değil mi?
Benimki de böyle oldu.
Şimdi altlarını boyadık. <laughs> Göstermiştim galiba. Ve şimdi noktalarını yapacağız. Ben kahverengi yapacağım. Eylül beyaz yapacak değil mi?
Evet, noktaları.
Ben şimdi kendimi boya karıştırayım. Şöyle bir rengim var. Şöyle bir renk. Hardal, hardal rengi. Şuna bak. Bunun içine birazcık siyah ekleyeceğim. Çünkü kahverengi direkt böyle kahverengi rengim yok. Ya şöyle bir şey var. Bu da yanık rengiymiş böyle. Ama bu da çok kırmızı. O yüzden bunu kullanmak istemedim.
O tuğla rengi gibi.
Aynen. Şimdi onun için bunun içine birazcık siyah koyacağım.
Sonra karıştıracak, kahverengi yapacak.
Yalnız ben şimdi ben şöyle göstereyim, marka geldi.
Şununla karıştır istersen.
Bir şey olmaz inşallah.
Şununla karıştır istersen.
Aynen. Ay bu niye ya böyle? Ay.
Biraz fazla olmadı mı?
Fazla mı oldu? Fazla da. İyidir.
Ben kurumasını bekliyorum ki noktaları yapayım. Ben noktaları neyle yapacağım?
Sen şeyi...
Şunu yapayım. İlk sen nokta yap. Ha bak, benimki böyle böyle noktalar oldu.
Benim yanlışlıkla beyaz değilmiş de onu göstereyim.
<laughs>
Şunu şuradan mı yapayım ben? Ya.
Seninki. Daha, bu daha ince bir nokta şey var mı? Ya daha incesi yok da düzgün değil pek.
Şey yapabilirsin istersen. Şunlarla. Hani en şurası ince olanla böyle. Yapmak ister misin? Hani fırçadan daha ince olabilir.
Yok ya, ben fırçayla yapacağım. Ay bu ne ya? İğrenç oldu bu renk. Bir saniye. Şöyle karıştıralım.
Karıştır, olmazsa beyaz eklersin.
Biraz garip oldu değil mi?
Siyah gibi.
Değişik bir renk oldu.
Haki gibi oldu.
Kırmızı mı koysam? Ben biraz o yanık rengi vardı ya az önce iki, iki saattir dalga geçtiğim, ondan koyacağım.
Beyaz ekle istersen.
<laughs> Belki daha e, güzel olur.
Ben de noktalarımı yapacağım. Yeşili artık kapatıyorum yoksa.
Bunu hiç kullanmadım muhtemelen. Herhalde yani.
Ece dur, Ece dur, Ece dur, Ece dur. Hazır mısın?
İsim yazıyorum.
Başlıyorum. Hayır, ilk sen başla.
Hayır, ilk sen.
Hayır, ilk sen.
Sen başla çünkü benim daha var işim yani.
Ben merak ediyorum noktalar nasıl duracak, ona göre <laughs> sen.
Ya hayır, bir şey yok.
Sen yap, ondan sonra ben yapacağım.
Daha iyi oldu değil mi? Biraz daha ekleyeyim. Bak daha kahverengimsi oldu. Ben birazcık daha ekleyeceğim.
Hı hı.
Oksijen.
Bu kadar dalga geçtik, şu an işine yap.
Aynen, şu an işime yaradı. Olmasa da kırmızı ekledim. Güzel fırçayı kendine almış.
Durduk ya. Bu ne, nasıl bir gülüş? <laughs>
Bakalım. Bravo, ilk nokta oldu. Tamam.
Şimdi bir de gülen yüz yapıyorum.
<laughs> Tam gülen yüzü kaldı. Göstersene arkadaşlara böyle. Çok yapma bence. Bir de böyle sıra sıra gibi durmasın bence. Sen bilirsin de yani.
Göstermek amaçlı yaptım, öyle yapmayacağım.
Yakında. Ciddi misin?
Evet.
Mahvettin ya.
Yo.
Şey. Aa bak daha iyi oldu değil mi şu anda sence? Değil mi? Daha iyi oldu değil mi?
Evet, şu an kahverengiye benzedi.
Şöyle göstereyim size rengini. Şöyle bir renk yaptım. Netlemiyor ki kamera. Bizi netliyor. Biz kafamızı çevirelim. Bizi netlesin. Netlesene kardeşim.
Elini arkaya koyan şöyle yapıyorlar ya.
Ha böyle.
Hı.
Ha şimdi netledi. E, bu sefer elimi netliyor. Aa böyle yapayım elimi.
Tamam, gördüler işte.
Ha tamam böyle işte. Neyse. Daha normal daha kahverengi bu arada. Kamerada birazcık daha siyah gibi duruyor ama gerçekten normal daha kahverengi. Kamerada çok değişik duruyor renkler. Şimdi benim şunu şu kenarda temizlemem lazım.
Aa, güzel oldu. Ve iki üç noktam berbat oldu.
Ya buralara niye şey çizdin?
Ay. Ay, nokta işi ne kadar zormuş ya.
Ya.
Aman böyle yaparım, olmazsa buraya arkasını çevireceğim. Allah Allah. Kahverengi yapmak istiyorsan da yapabilirsin. Yok yok, ben beyaz yapacağım. Yoksa böyle çizik mi yapsam diye düşünüyorum da hani. Böyle bence güzel olmaz. Yani sen bilirsin tabii de bence öyle güzel olmaz. Ay güzel oldu bence benimki. Ne diyorsun? Ha, fotoğraftaki gibi mi yapmak istedin?
Hı hı.
Yani. Sen bilirsin, deneyebilirsin. Sana da biraz karpuzu, karpuz rengi gibi olur mu? Karpuz rengi olur ya filmlerde falan. Benim noktalarımın hiçbiri eşit değil ki. Çünkü benimki çok eşit. Yapmasam mı nokta? Neyse, en azından benimki beyaz.
Benimki çok
<laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle oldu. Ben yanlışlıkla boyarken düşürdüm. Şu kolu kırıldı. Göster. Seninki çok güzel oldu. Benimki biraz şey oldu da. Benimki de güzel.
Seninki de güzel oldu.
Benimki de güzel de benimki şu an kırıldı ya, ben ona şey yaptım. Sinirlendim.
Ben şöyle çiçekler çizdim.
Aman dikkat tut. Çok güzel oldu. Bak ben de çiçekler çizdim ama benimki daha şey az yani.
Böyle arkası böyle oldu. Şu an buralara işte beyaz noktalarını yapacağım. Bitecek. Öyle yani. Evet, şimdi bitti kaktüslerimiz. Hadi gösterelim.
Benimki de kurumak üzere, şeyi yapıştırıcısı böyle benimki.
Böyle. Tada. Şimdi sen göster.
Niye?
Tada. Şu altlarını falan da boyadık. Böyle oldu. Ben işte buraya herhalde bilezik falan asarım.
Ben de süs olarak koymayı düşünüyorum.
Ay vallahi <laughs> ben kayıp düşürdüm.
Aman dikkat et. Ben süs olarak koymayı düşünüyorum ben de.
O zaman videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Videomuzu da paylaşırsanız çok seviniriz.
Videoyu paylaşırsanız çok seviniriz.
Göstereceğim. Sen de göster.
Daha, daha fazla nokta çizdim, daha güzel oldu. <laughs> Hadi bay bay.
<laughs> Bay bay.